Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda ne yapacağız? Köklü ifadelerle sıralama sorularını birlikte hatırlamaya çalışacağız. Şimdi sıralama sorularında bizim dikkate almamız gereken en önemli şey kök derecelerinin eşit olması. Eğer kök dereceleri eşitse çünkü sıralamayı kök içindeki sayılar belirliyor. Kök dereceleri eşit değilse de önce dereceleri eşitleyeceğiz ve sıralamayı yine içindeki sayılara bakarak o şekilde belirleyeceğiz. Örneğin kök derecesi burada olduğu gibi n ise A'da, B'de ve C'de içerideki sayı burada iki, burada üç, burada beş olduğu için en küçük A, en büyük C diyebiliyoruz. Şimdi karşımıza çıkabilecek soru durumlarını gelin birlikte incelemeye çalışalım. A karekök iki, B küp kök üç, C de altıncı dereceden kök altıymış. Şimdi bu karekök bu küp kök olduğu için bu da altı olduğu için bunların kök dereceleri eşitlenmeli. Kaçta eşitleyebiliriz? altıda eşitleyebiliriz. Şu iki olduğu için içeride iki üzeri bir, üç üzeri bir var sonuçta. üç ile genişletilip altı yapılırsa içerideki sayının üssü de aynı şekilde üç ile çarpılmalı. Bu da iki ile genişletilip altı yapılırsa bu da üçün karesi olmalı. Bu zaten altı, buna dokunmuyorum. O halde altıncı dereceden kök sekiz oldu. Bu altıncı dereceden kök dokuz oldu. Bu da zaten altıncı dereceden kök altı. Burada görüldüğü üzere en küçük A, sonra C, sonra da B geliyor değil mi? En büyüğümüz B'nin içinde dokuz var çünkü B olmalı. A, C, B sıralaması da B şıkkındadır diye cevabı işaretleyebiliriz. Şimdi tek bir durum yoksa, ikili ikili durum varsa ne yapacağız? Onlardan bahsedelim. Şimdi burada ortak bir nokta üretip ortak noktaların dışında kalanlara göre sıralama yapacağız. Neden bahsediyorum? Mesela A, B ve C'ye baktığımızda üçünün de ortak bir noktası yok ama hangi ikiliye bakarsanız bakın bir elemanlarının aynı olduğunu görüyoruz. O halde A ile B'ye baktığımızda bunların kök beşleri aynı. E, kök altı kök üçten büyük olduğu için o halde A B'den büyüktür diyebiliriz. B ile C'ye baktığımızda bakın bunların kök üçleri aynı. E, kök üçler aynıysa kök altı kök beşten büyükse <clears throat> C de B'den büyüktür. B ikisinden de ufak ama A ile C'yi belirleyemedik. Gelin ona da bakalım. A'da da C'de de ortak olan kök altı var. E, A'da kök beş, C'de kök üç olduğu için demek ki A C'den büyüktür. E, C de zaten B'den büyüktü. Sıralamayı bu şekilde yapabiliriz. Küçükten büyüğe vermişiz. B, C, A yani doğru cevap C şıkkı olacaktır.
Üçüncü soruya geldik. Şimdi üçüncü soruda e, özel bir durum var. Bu özel durumu hemen söylemeye çalışalım. Eğer bu şekilde toplamda hiçbir ortak nokta yoksa kök içindeki sayıların toplamları eşit olabiliyor. Eşit olur ise o zaman kök içi sayılar toplamı eşit olduğunda birbirlerine en yakın olan ikili en büyük sonucu doğurur diyeceğiz. Şimdi iki artı otuz iki otuz dört ediyor. on beş artı on dokuz da otuz dört ediyor. Kök otuz artı iki var burada. O ikiyi de köklü biçimde yazdığımızda kök dört olarak yazarız. Bakın orada da otuz dört geldi. O halde en yakın olan kim var? Mesela bu on beş ile on dokuz arasında dört fark var. iki ile otuz iki arasında otuz fark var. Burada da yirmi altı fark var. O halde en yakın olan dört yakınlıkla B demek ki en büyük olur. En uzak olan da otuz yakınlıkla C demek ki en küçük olan odur. A'yı da ortaya yazdığımız zaman sonuca ulaşmış oluruz. Ve geldik son duruma. Şimdi burada ortak bir nokta ilk bakışta yoksa toplamları da az önceki soruda olduğu gibi aynıysa ne yapacağız? O zaman burada ortak nokta üretmek için bunları eğer kök dışta çıkarabiliyorsak çıkaracağız. Şimdi A dediğimiz kök yirmi yedi. Kök yirmi yedi nedir? Önce şuraya yazayım. üç kök üç değil mi? üç kök üç artı kök iki var burada. Bu üç kök iki artı kök üç. Bu da iki kök üç artı iki kök iki. Şimdi bunları yazalım ama şöyle yazalım. üç kök üçü üç tane kök üç şeklinde yazayım. Artı kök ikimiz var. B'de üç kök ikiyi üç tane kök iki biçimde yazayım. Artı bir de kök üçümüz var. C'de de iki kök üçü iki tane kök üç, iki kök ikiyi de iki tane kök iki olarak yazalım. Şimdi var mı acaba ortak bir nokta, buna bakalım. Bakın burada üçünde de birer kök üç var. O halde bu ortaksa üçüne de ortak yazdığı için bu sıralamada etki etmez. O yüzden bunu iptal ettim. Kök iki, üçünde de birer tane kök iki var. O halde bu da gitti deminki sebepten dolayı. Farklı olanlar sonuçta sıralamayı belirleyecek. Farklılıklı olacak. Bunların dışında farklı olanlar A'da ne var? iki tane kök üç var. Farklı olanları yazayım ben sadece buraya. B'de iki tane kök iki var. C'de de bir kök üç, bir de kök iki var. O halde B'de en küçük olan iki sayı var. O halde B en küçük. A'da en büyük olan iki sayı var. O halde A en büyük. C'de bir kök üç, bir kök iki var. Yani ortası gibi bir şey oldu. O halde C ortada bir şeyde. Ee, burada B, C, A geliyor sıralama. Nerede o da? A şıkkında diyebileceğiz. Sıralama ile alakalı tabii ki farklı sorular çıkabilir ama çok genel anlamda böyle bir soru yelpazesi e, sizlerle paylaşalım isterim. Peki, iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun.